Herkese iyi akşamlar. Kahramanmaraş'tan tüm Türkiye'ye sevgiler. Şu an Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Ben Büyükşehir Belediyesi Barınak Veteriner Hekimi Yakup Bilal. Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen veteriner hekim arkadaşlarımızla sokak hayvanlarına canı gönülden hizmet etmekteyiz. Türk Veteriner Hekimler Birliği'ne bağlı tüm veteriner hekimler şu an sahada çalışmaktalar. Çeşitli illerden destekler yollarda. Bugün e, veteriner hekim arkadaşlarımız canı gönülden barınakta çalıştılar. E, hayvanlarımızın tıbbi bütün tedavileri yapıldı, beslemesi yapıldı. Şu an gerekli bütün işlemler yapılmakta. Yarından itibaren barınağımızda bulunan hayvanlarımızın nakilleri e, değişik kurum ve kuruluşlara gönderilecektir. Bilginiz olsun. E, veteriner hekim olarak çalışan arkadaşlar da birkaç kelime söylesin.
Şimdi e, buraya geldiğimizde zaten herkesin de malumu üzerine buradaki arkadaşların da ailelerinden ve çevrelerindeki insanlardan çeşitli e, acı haberler var. Yakup Bey de bu acı haberleri yaşayan arkadaşlarımızdan birisi. Buna rağmen gelip bizi eksiklerimizi gidermek için elinden geleni yaptı. Canı gönülden çalıştılar. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Ee, şimdilik